Evet arkadaşlar, Emre Çakmak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Erkan kardeşimi yine ziyarete geldim dükkanına. Bizim grubun motoru. Geçen haftaki videomda vardı, böyle ağladı, sızladı falan. Ben size ayak uyduramıyorum. İşte ben siz gibi yürüyemiyorum. İşte benim motoru da yürütün dedi falan. Bizim grubun motoru bu. Bizim arkadaşın. Dedik tamam. Kendisi de bugün evde hasta şey yatıyor. Şimdi Ahmet Bayraktar izle. Xmax iki yüz elli arkadaşlar, iki bin on yedi model Bluecore motor. <clears throat> altmış bin kilometrede. Biz dün akşam Erkan'la motorunu indirdik. Ee, şöyle altmış bin kilometredeki X-Max'in silindirini var mı çizik? Sıfır diye sat. Değil mi kanki?
Aynen öyle.
Bir de biz bunu sökmemizin bir de sebebi silindir ve pistonda sorun olmuyor contasında falan ama sekman kompresör kaçırıyor. Yani şöyle söyleyeyim.
Süvap keçeleri yağ kaçırıyor.
Hem o oradan yağ yakma var bir tık tatlı da. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, yani bir iki bin, üç bin, beş bin kilometrede bir Xmax iki yüz elli çekişi yok. altmış bine gelmiş artık çekişi bir yüzde yirmi düşmüş yani. Ee, biraz da rampada. Dedik hem revizyon olur. Sonra kanki
Çekişi düşük ama yine yeni kasa Forza ile.
yine Forza iki yüz ellilere çakıyor.
<laughs>
Forza iki yüz ellilere çakıyor ya, nasıl bir şey oluyor? Oluyorsa <laughs> kanki ne yapacaksın ya, Yamaha yani, Honda gitmiyor, yapacak bir şey yok. Utanmasa A D V'ye çakacak yani. Neyse. Kanki kendi motorumuz olduğu için hep böyle değişik şeyler deniyoruz. Yani standart dışarıya yaptığımız gibi yapmıyoruz değil mi kardeşim yani?
Hı hı.
B R T'nin yetmiş altı silindir bloğu özel, yani kişiye özel yaptırılmış benzin enjektörü, kişiye özel yani. Bu da kişiye özel, e, C N C tezgahında kişiye özel yani üst devirler, yani alt devir değil üst devirlerin gücünün artırmak ama yani egzantrik, e, açılarına göre bazı egzantrik orta devir, alt devir, bazısı üst devir. Bu kişiye özel üst devir özel yaptırdık arkadaşlar. kırk milim, e, kırk mı? otuz sekizmiş kanki. kırk dedim ama otuz sekizmiş. Bu da borusu. İşte bir de işte o hani yağ yakma olayını, yani subap lastikleri.
Süvap lastikleri.
Bunları değiştireceğiz arkadaşlar. Silindir kapağı falan sökük. Bakalım bu motor sahada bize ne verecek? Videoyu devam edeceğiz. Sahada videosunu ama ama kanki ama kanki bir beni dinle. Bizim yarış rol videolarında da makineyi görürsünüz ama şöyle bir şey var. Sürücüsü çok ağır. Yani şimdi beni geçmesi için yirmi kilo vermesi <laughs> lazım. yirmi kilo demek iki beygir demek değil mi kanki?
Tabii.
Bu C C'de. <laughs> Arkadaşlar biz motorun üstüne koyalım parçaları, devam ederiz. Şimdi arkadaşlar ben C C yükseltme videoları izliyorum, tamam mı? Hiç o ben videolarda, tamam mı? Bu subap keçelerini değişenine denk gelmedim. Böyle standart silindir piston değişiyorlar. yüz altmışlık vesaire yapıyorlar. İşte geçen bir tane video izledim. Tamam mı? yüz altmış yüz yetmiş bindeki X-Max'e adam motor yapmış. Pistonu ters takmış. Orijinal. Motoru orijinal. Ama pistonu ters takmış. Ünlü bir YouTuber bu yani arkadaşlar. Takipçisi yüksek olan bir abimiz pistonu ters takmış olabilir. O videoda da benim için şey denmiş. Emre de usta mı? Ben usta değilim arkadaşlar. Ben elektrik ve elektronik mühendisiyim. Ustalık zayıf kalır bize. Değil mi Ekocuğum?
Usta kavramı çok farklı ya.
<laughs> Bizim, bizim yaptığımız işler ortada. Bu işlerde abonelik de konuşmaz değil mi?
Usta kavramı çok farklı arkadaşlar.
Duvarda asılan kağıtlar mı iş yapıyor kanki?
Ya, ya.
He?
Hiç o konulara girme bence.
Ulan <laughs> beni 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 YouTube'dan bir aradı, dedi ki bin beş yüz lira yolla, şu dükkanın şurasını ustalık belgeleriyle dolduralım dedi.
Hiç karıştırma bile. Bilen bilir, gören gelir. Ha, kağıt.
bin beş yüz liraya. İstediğin belgeyi tık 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 yazayım dedi. Hiç dedi derslere sınavlara gelme. Şurayı ağzına kadar dolduralım dedi. Sen dedi mühendissin dedi. Lisans mezunusun dedi. Yüksek lisansın da var dedi senin. Tamam mı dedi. Her türlü dedi konuştururuz. Hatta dedi ışıklandırırsın falan dedi böyle ledlerle.
Ustaların kim olduğunu söyleyeyim mi sana?
<laughs> Söyleme kanki, boş ver.
Bu motorları Endonezya'da imal edenler, ilk icadını yapanlar.
Değil mi? Doğru.
Gerisi çırak.
<laughs>
Bir de çırağın altları var.
Hmm.
Onlar zaten sayma işte, öyle acayip şeyler yapıyorlar.
Ha işte, heh, işte aynı. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Şu an egzoz buraya kadar vuruyor. Motoru topladım. Egzozun içini rahatlattık. Onu videoda bahsetmeyi unuttum. Orijinal egzoz ama içi rahatlatılmış. Saat gibi çalışıyor.
Şöyle göstereyim. Hiçbir problem yok çalışmasında, sesinde vesaire. Şu ara eklem yeri var ya, bunların hastalık, oradan egzoz kaçırıyor şu an. Onun keçesini sipariş verdik. Şu egzozun kapağını takacağız. Bir de arkadaşlar varyatörünü hiç ellemedim çünkü akşam oldu, eve geçeceğim yani bu akşam da kandil. Arkadaşlar herkesin kandili mübarek olsun. Bir ikincisi şu Bolu'da deprem bölgesi, şey deprem bölgesi diyorum. Bolu'da otel yangınında ölen arkadaşlara şimdiden Allah rahmet eylesin. Ülkemiz için e, çok kötü bir durumdu. Unuttum ondan bahsetmeye. E, yani sorumsuz insanlar, bir de sorumlular, yani bu işten kim sorumluysa otel sahibine kadar herkesin en yüksek cezayı almasını talep ediyoruz yani. Yani yetmiş dokuz kişi vefat etti. Yani birileri para kazanırken diğerleri orada can veriyor. Bir dünya ee, ihmaller var, silsileler var. Yani videoları açıp izlemeniz lazım. Ben daha bir şey demiyorum yani. Bir haftadır her gün aklıma geliyor yani arkadaşlar. Burada bile aklıma geldi. Şimdi motor arkadaş iki yüz elli üç yüze çıkardık. Denedik. Çalışmasında mesela bir problem yok. Şu an e, yüz elli gibi hızlı geçeceğini çok düşünmüyorum. E, yine çıktım buraya. Hadi deneyeyim dedim. Bu akşam video yapayım. E, ama her zamanki gibi yüz yetmişleri görecek. Varyatörle oynayınca. Şu an orijinal varyatörle ne gittiğine bakacağız. Vesaire vesaire vesaire. Arıza ışığının yandığına bakmayın, onu söndüreceğiz arkadaşlar. Çünkü motor çalışırken bir tane kabloyu takmamış oluyoruz. Bir şey oluyor falan oluyor falan oluyor. O oluyor bu oluyor. Arıza ışığı yakıyor. Onu en son söndürüyoruz yani. Çok fazla kasmaya da gerek yok. Zaten kesiciye kadar gidecek. Bizim kendi motorumuz. Erkan'la irtibata geçip dışarıya da bu işleri yapıyor arkadaşlar. Erkan. Ben artık çok fazla ilgilenemiyorum. Ee, ben de yardımcı oluyorum tabi de. Erkan daha çok bu işlere yoğunlaştı. Şu virajı döneyim, yerler nemli, hiç riske girmeye gerek yok. Daha basmadım. Döşendim. Yerler ıslak ya.
Ben dedim arkadaşlar kesiciye girer diye. yüz elli sekiz, iki yüz elliler yani kesiciye giriyor hızla. Ee, üç yüz olunca da o değişmiyor yani. Motorun dişli oranı değişmez. Ee, sadece serilik artar ama varyatörle oynarsanız o daha da ileriye gider. Burası düz. Düzde bir döşenelim. Düz yol şu an arkadaşlar. Eğilmedim. Adamın sağından geçeceğim çünkü yol vermeyecek büyük ihtimal. Düz yolda yüz elli iki. Kesici de şu an. Öyle kesicinin bir altı, tam gaz basmadan şöyle gidelim. yüz elli yüz elli. Yarım gaz. Motoru yani kesiciye sokmanın bir mantığı yok. Ama kesiciye girmese yüz altmışı da aşağı inerdi yani. Böyle gitsin yüz ellide. Çünkü devir sona geliyor arkadaşlar. Bunu çok sorun oluyor yani. iki yüz elli üç yüz yapınca ee, varyatörle de oynamak gerekiyor mu? Yani son hız değilse derdin, varyatörle oynamana gerek yok. Bu arada üç yüzden iki yüz ellinin varyatör grubu aynı. E, dişlileri de aynı. Sadece arka varyatörde oynar yanağın açısı farklı olduğu için top speed'i oradan alıyor. Bir de orijin, e, üç yüzlerde varyatörde pul yok. E, o da fark ettiriyor arkadaşlar. O yüzden üç yüzlerin orijinali yüz yetmişe kadar kesiciye girmiyor. Bir de üç yüzler dokuz bin devir çeviriyor. Bunlar sekiz bin beş yüzde kesiciye giriyor arkadaşlar iki yüz elliler. Beyne yazılım atarak onu iptal edebiliriz. Artık yazılım da yapabiliyoruz. İsterseniz yüken, isterseniz eraser, fark etmez. Hepsine müdahale yapabiliyorum. Öğrendim hepsini. Hatta yaptığım motorlar da var. Daha onların videolarını çekmedim, çekeceğim. Ee, vesaire vesaire arkadaşlar. Şurada kırmızı ışıkta durup kalkmak istiyorum. O yüzden yavaşladım. Ee, ondan sonra motoru e, motorla eve gideceğim. Motor, motor birkaç gün bende. Çünkü bizim motor dediğimiz gibi yani arkadaşımız motor. Ee, şurada durayım. Bekleyelim. Burada kalkıp e, arkadaşlar bir sıfır yüz işte ne bileyim vesaire vesaire yapmamız lazım. Varyatöre vakit kalmadı. Öyle diyeyim.
Onu da yarın yaparım. Dün akşam zaten gece geç vakte kadar uğraştık. Bugün de öyle iki üç saat uğraştık. Çok gelen giden oldu vesaire. Yani çalıştırtmıyorlar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Muhabbet etmek için vaktimizden gidiyor yani. İlerisi de kalabalık ama olsun. Bu işlemi Erkan dışarıya yapsa, parçaları ayarlasa vesaire, işçiliği mişçiliği şu an soranlar oldu otuz iki otuz üç bin T L. Ee, benim kontrolümde olacak tabi. Instagram'dan yazabilirler bize N Max, P C X vesaire. Yani bilginiz olsun arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. kırk bin elli bin kilometre kadar da test edildi X-Max'lerde. P C X'lerde de elli yedi bin, onun videosu gelecek. Bir tane motor var çekti. Aurora Beatrix'te otuz bin kilometreyi çeviren var. Onu da çekebilirsek. Farklı illerde oldukları için videolarını çekemedik. Yani bu kitler öyle üç beş bine bozulur, üç beş bin kilometre sonra bozulur diyenler için yani. Ha, motorun bakımını yapacaksın, düzgün, kaliteli yağ koyacaksın. Bakımını aksatmayacaksın. Kullanmayı da bildin mi niye bozulsun yani? Ama motorun leşse, motor bitikse, yani eşeğe altın semer taksan da eşek yine eşek yani. Zaten artık insanları eliyoruz yani arkadaşlar. Adamına göre muamele yapıyorsun bu işlerde. Herkese yapmayacaksın yani. Nereye gidiyorsun oğlum? Hayırdır? Manyak. Demin bir şu yoldan gelirken A D V üç yüz elliyi arkadan vitesli motor sandım ya. Şu e, <laughs> Pulsar iki yüz N S'ler ya arkadaş, biraz düzgün stop koyun. O ne ya, vitesli motor stopu. Sevemedim şu makineyi. Kaldık ışıkta ya. Bileydim giderdim. Rüzgar başladı. Yaz havası rüzgarsız hava olsa beş kilometre koyardı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz elli yaptı. Orada her motorda yüz elli yapamaz. Bunu da söyleyeyim yani. Oradan oraya bu rüzgarda, bu soğukta, bu sert havada daha da ayarları yapılacak. Varyatör ayarları yapılacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.